Bizim bahçe kedileri büyüdü. Dört yavrunun siyahı. Diğer yavru da orada. Yürüyüş düzeldi. Artık fışlamıyor, görüyorsun, yavru büyüdüğü için annesi. Yani saldırgan değil. Yetişkin bir hale getirdiği için yavruyu. Evet. Diğer siyah da orada. Evet arkadaşlar, mama attık. Mama yiyorlar, görüyorsunuz. Ana, kız, torun. Evet. Anneanne, kızı ve torunu arkadaşlar. Dört torundan iki torun kaldı. Şu anneanne, şu anne, şu da torunu. Anneanne bunu burada doğurdu. Bu kutuların içinde. Kızı da geldi. Aynı şekilde dört yavruyu bu sene biliyorsunuz takip edenler. İkisi öldü, ikisi sağ. Su kaplarını temizliyoruz, yeniliyoruz her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar. Hadi bütün hayvan severlere gelsin. Hayırlı günler.